Değerli dinleyenlerimiz, şimdi biraz kadrajımızı Orta Doğu'ya çevireceğiz. Ukrayna'daki gündemle bağlantılı bir şekilde tabii ki Gazeteci-Yazar Musa Özuğurlu telefon attığımızda. Musa abi, iyi akşamlar, hoş geldin.
İyi akşamlar, iyi yayınlar.
Bir süredir e, yukarı doğru bakıyorduk, Karadeniz'e doğru bakıyorduk ama tabii bu gelişmelerin muhakkak yansımaları olmuştur Orta Doğu'da.
Evet, evet.
Yani e, senin notların var ama bugün çok konuşulduğu için e, onu bir sorayım istedim.
Evet.
Enerji fiyatları uçmuş durumda. E, malum Orta Doğu'da enerji üreticisi ülkeler. E, sen nasıl görüyorsun e, bu iş? Tabii tek tek ülkeleri ele almak gerekiyor ama e, Arap sokağına bu işin faturası e, ya da getirisi olur mu olmaz mı? Bir genel değerlendirmeni e, almak isterim abi.
Evet. Bazı ülkeler için elbette getirisi olacak. Yani özellikle Körfez ülkeleri, e, Suudi Arabistan, e, Kuveyt, Bahreyn, Birleşik Arap Emirlikleri, e, Katar gibi ülkelere evet gerçekten bir getirisi var. Çünkü enerji fiyatları yükseldikçe, e, yani petrol ve gazdan bahsediyoruz sonuç itibariyle, e, bu ülkelerin kasasına girecek olan para da artacak doğru orantılı olarak. Ee, ve e, bu tabii bütün Arap ülkeleri için de geçerli değil. Yani e, örneğin bir e, Mısır ya da Libya ya da Tunus ya da Suriye, hatta Lübnan gibi e, ülkeler doğrusu bundan e, çok da faydalanabilecek ülkeler değil. Bu nedenle e, bu e, faydayı belki hani ikiye ayırmamız gerekir. Yani kimileri için gerçekten doğrudan e, faydalı olacakken bu fiyat artışları kimileri için de o şekilde e, görünmüyor. E, tabii e, şimdi e, Arap ülkelerine baktığımız zaman genel e, itibariyle iki üç kategoriye ayrılıyor. Yani e, bir tanesi e, sadece işte Suriye'nin e, yer aldığı ve doğrudan e, Rusya'nın bu e, Ukrayna'ya saldırısına e, destek e, veren e, ülke olarak Suriye. E, aynı zamanda Suriye tabii zaten bu saldırı olmadan bile daha önce e, Rusya, Donetsk ve e, Luhansk Halk Cumhuriyetlerini e, tanıdığını e, açıklar açıklamaz Suriye'den destek gitmişti. Hı hı. Diğer yandan e, tam karşıt e, açıklamalar yapan e, iki ülke var, Lübnan ve Kuveyt. E, bunun dışında diğerleri yani daha ortadan e, gittiğini, daha durumu e, idare etmeye çalıştığını düşündüğümüz ülkelerin başında da Suudi Arabistan, Birleşik Arap Emirlikleri ve Mısır geliyor. Şimdi e, bunlar tabii nerelere yansıdı, e, ona bir bakalım. Mesela şöyle bir şey var. Avrupa şey Arap Birliği e, kararı var yirmi sekiz Şubat'ta.
Evet.
Ve Arap Birliği'nin tabii e, baskın ülkeleri hangisi? Suudi Arabistan, Birleşik Arap Emirlikleri, Mısır gibi ülkeler. Hı. Ve e, bu doğrultuda Arap Birliği'nin e, bir e, bildiri yayınladığını görüyoruz bu konuyla ilgili olarak. Mesela e, Rusya e, ismi geçmiyor ama e, saldırıyı bir kriz olarak nitelendiriyor bu açıklama ve e, uluslararası hukuka saygı, itidal gibi ifadelerden sonra hı hı. diplomatik çözüm çağrısı yapılıyor. Bu da e, aslında e, bu ülkelerin e, baskın olduğu Arap Birliği'nin e, yani genel itibariyle tavrını gösteriyor. Diğer yandan
Yani Rusya'yı çok karşısına almaya çalışmıyor mu? Öyle bir anlamak lazım.
Evet, evet. Arap Birliği'nin e, böyle bir e, şeyi var. Yani politikası var. Şimdi e, biraz sonra tabii şeylere de geleceğim. Yani ülkeler bazında hani kimin ne yaptığını da e, anlatmaya çalışacağım. Hı hı. E, yani şöyle, Arap Birliği'nin e, hani bu kararını ben e, anlatırken aslında yani Suudi Arabistan, Birleşik Arap Emirlikleri, Mısır gibi ülkelerin hani bu burada baskın olduğunu e, da vurgulamaya çalıştım. Bunlar da gerçekten de e, bir şeydeler. Yani net bir tavır içerisinde değiller. Hem işte Rusya'ya karşı hem de e, Batı'nın yanında yer alacak bir şekilde net bir tavır içerisinde değiller. E, şimdi şöyle bir şey var. E, mesela e, e, Suriye'nin e, yani Birleşmiş Milletler Genel Kurulu ve e, Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi olarak ikiye ayıracağız. Bir takım oylamalar yapıldı biliyorsun sevgili Mehmet.
Evet.
Ve Genel Kurul'da Suriye doğrudan hayır diyen beş ülkenin arasındaydı. E, ve burada e, bir de şey var. E, bu Evet, çekimserler var.
Çekimserler var bir de galiba orada.
Çekimserler var. Ee, şöyle söylemek lazım. Şimdi e, Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda e, Genel Kurulu'nda bu, bu karar çıktı. E, fakat e, Güvenlik Konseyi'nde on beş üyeli biliyorsun Güvenlik Konseyi aslında, yani beş tanesi daimi, geri kalanları geçici üyeler ve bunlar içerisinde Birleşik Arap Emirlikleri şu anda e, Güvenlik Konseyi'nin e, başkanı konumunda, yani geçici olarak ve E, bu burada e, Rusya'nın saldırısı sonrası bir kınama kararı geldiği zaman bu on beş üyeden e, on bir tanesi e, kabul ediyor, e, evet oyu veriyor, dört tanesi ise e, hayır oyu veriyor. Daha doğrusu şöyle, e, bir tanesi karşı oy veriyor, diğerleri çekimser kalıyor. Böyle dersem daha doğru olacak. Hı hı. Ama çekimserleri de aslında bir şekilde hayır diye kabul etmek lazım. Rusya tam karşı oy kullanıyor. Hı hı. Çin, Hindistan ve Birleşik Arap Emirlikleri, yani on beş on beşin başkanı olan Birleşik Arap Emirlikleri çekimser kalıyor. Hı hı. Tabii burada bunun sebebine baktım, bir okuma yapmaya çalıştım. Hı hı. Husilerin bundan bir süre önce Birleşik Arap Emirlikleri'ne bir saldırısı söz konusuydu hatırlayacak olursan.
Evet.
Hı hı. Ve Rusya yine Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde e, Birleşik Arap Emirlikleri'nin e, bu saldırıların kınanması için getirdiği şeye, e, tasarıya destek vermiş. E, dolayısıyla Birleşik Arap Emirlikleri de şimdi e, bu, bir şekilde Rusya'ya bunun karşılığı olarak e, böyle bir desteği sundu. Bu arada tabii e, Birleşik Arap Emirlikleri ile Rusya aynı zamanda işte Libya gibi yerlerde aslında aynı e, yerde yer alıyorlar. Yani Birleşik Arap Emirlikleri işte Hafter'i destekliyor. Rusya'nın da tabii Libya'da böyle bir e, tavrı var. E, ve bunun yanında e, diğer ülkelere bakacak olursak e, şöyle bir şey çıkıyor ortaya.
E, işte Cezayir, Tunus, Libya, Lübnan, Mısır gibi ülkelerin aslında iki tarafa da bağlılıkları var. Özellikle e, bu buğday meselesiyle ilgili olarak, yani bunlar buğdayı hem Ukrayna'dan hem de Rusya'dan e, ithal ediyorlar. E, diğer yandan tabii mesela Suudi Arabistan'a bakacak olursak e, petrol e, için yani e, son dönemlerde ikilinin birlikte hareket ettiğini görüyoruz. Yani piyasaları domine etmek açısından ve OPEC Plus üyesi e, şey e, Rusya ve tabii Suudi Arabistan'da e, ilişkilerini geliştirmiş durumda. Bu arada e, bir başka nota rastladım. O da şu: Putin e, Muhammed Bin Selman'ın bu Kaşıkçı cinayeti sonrası izole edilmesine rağmen ilişkisini kesmemiş.
Evet.
Ve e, böyle bir e, şeyi de var. E, şimdi e, evet.
Ee, orada şey de var. Suudi Arabistan e, e, Veliaht Prensi e, The Atlantic diye bir dergiye konuşuyor. E, orada da bu petrol fiyat artışı talebi var Amerika'nın.
Evet.
Buna yanıt verirken ilginç bir laf, e, biraz Biden'a sistemi de var anladığımız kadarıyla.
Evet.
A B D'nin çıkarlarını düşünmek Biden'a kal- kalmış e, diyor. Yani ben çok karışmıyorum diyor. Hani Amerika'nın istediği petrol fiyatını, e, petrol üretimini olağanüstü arttırma talebine reddediyor Riyad bir taraftan da.
Evet. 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 Fakat şimdi fiyatlar istemedikleri şekilde, ya daha doğrusu kendi kontrollerinin dışında bir şekilde e, yükseldi. Yani yüz kırk dolara çıktı şeyin, e, varilin fiyatı, Brent petrolün varilin fiyatı. Ve gerçekten bu e, bir yandan da işte Rusya'nın e, ve tabii ki Suudi Arabistan gibi e, bu üretici satıcı ülkelerin faydasına. Şimdi bu genel kurulda e, kimler nasıl oy kullandı onun notlarını çıkarmaya çalıştım. Suriye'yi söylemiştik zaten, reddetti. E, Cezayir, Irak, e, İran, e, Sudan, E, bunlar bir şekilde çekimser kalıyorlar e, ve hatta e, Sudan'dan bir yetkili geçtiğimiz e, dönemde e, Moskova'ya da bir ziyaret gerçekleştirmiş. Bunun yanında destekleyen ülkeler şöyle, yani Rusya'nın kınanması e, karar tasarısını destekleyen ülkeler Suudi Arabistan, Birleşik Arap Emirlikleri, Libya, Mısır, Ürdün, Lübnan, Tunus, Katar, Umman, Kuveyt ve e, Yemen. Ancak burada e, Yemen'i ikiye ayırmak lazım. Hani Husiler değil. Hı. Yani o bir Birleşmiş Milletler'de kabul edilen Yemen hükümeti. Hı. Şimdi burada tabii bir çelişki çıkıyor ortaya, yani benim söylediklerimle. Evet. Bir taraftan işte ortadan gitmeye çalışıyorlar ama diğer taraftan genel kurulda böyle bir e, kınama şey kınama tasarısına olumlu oy vermişler.
Batı'yı da fazla kızdırmaya mı çalışıyor? Yani nasıl yorumlamak lazım?
Aynen öyle. Evet, evet. Yani dengeli bir tutum takınmaya çalışıyorlar. E, ve dikkat edecek olursak aynı Birleşik Arap Emirlikleri'nin e, Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'ndeki e, meselede e, çekimser e, kaldığını, fakat genel kuruldaki e, oylamadaysa e, Rusya aleyhinde oy kullandığını ya da tasarı lehinde oy kullandığını görüyoruz. Şimdi şöyle bir şey var tabii. Yani bu ülkeler bir yandan e, ilişkilerini Batı'yla da kopartmak istemiyor ama Rusya'yı da karşılarına e, almak istemiyorlar. E, mesela bazı makaleler var. Bunların sadece kısaca işte e, başlıklarını ya da e, bir iki cümleyi aldım oradan. Evet, oraya bakacağım şimdi. Hı hı. Ondan önce e, şöyle bir şey e, söyleyeyim. E, Rüsma, Lübnan mesela resmi olarak e, gerçekten e, şeyi kınadı. Mesela bu Arap ülkeleri içerisinde Rusya'yı kınadı e, ve Rusya'nın e, Beyrut e, şeyi e, Büyükelçisi diyor ki e, biz zor zamanlarda daima kimin bizimle kimin bize karşı olduğuna bakarız. Yani bunu not ederiz de diye de bir cevap veriyor e, Lübnan'a. E, bunun yanında tabii e, bir başka e, yorum şöyle. Amerika Birleşik Devletleri'nin bölgeyi terk e, et, ediyor olması Birleşik Arap Emirlikleri, Suudi Arabistan, Mısır'ı pozisyon almaya e, zorluyor. Yani daha doğrusu bir yandan da Rusya ile ilişkileri geliştirmeye zorluyor. Çünkü böyle bir boşluk var ve bu boşluğun yavaş yavaş Rusya tarafından doldurulduğu gibi bir e, görüş e, hakim. Bir başka not şu, Arap başkentlerinde saldırı karşıtı protesto yok neredeyse. Ve diğer taraftan e, şöyle yorumlar e, çokça e, görülüyor. E, Batı'nın çifte standardı. Yani İsrail'in bugüne kadar işte Filistin'de yaptıklarının hiç görülmemesi, e, bu, bu nedenle e, bir şey var. Ciddi bir tepki var e, Batı'ya.
Bir de sarışın mavi gözlü vuku- vukuatı var.
Yani aynen mültecilerle ilgili olarak, evet mültecilerle de ilgili olarak çifte standart uygulandığını, mesela Suriyelilere aynı şekilde aynı e, ılımlı yaklaşımın olmadığı vurguları da yapılıyor. Ee, sevgili Mehmet, istersen e, gazetelerin e, bir, bir şeylerine bakalım, yorumlarına bakalım. Yani bunlar hep köşe yazıları.
Tabii tabii, buyur abi. Hı hı, hı hı.
Şimdi Mısır'ı e, çeşitli ülkeleri seçmeye çalıştım.
Önemli.
Mısır El Yevm gazetesi var. Mısır gazetesi bu.
Hı hı.
Diyor ki Arap ülkelerinin e, Rusya'ya, e, Rusya'nın kınanmasına e, karşı duruşu tarihi bir duruştur. Yani burada bir şekilde e, aslında genel itibariyle hani buradaki tasarıdan bahsetmiyor.
Hı hı.
E, Arap ülkelerinin doğrudan e, Rusya'yı ayrıca hani e, kınamamalarından, e, çok yüksek sesli bir şekilde hareket etmemelerinden bahsediyor.
Hı hı.
Buradan da kastı şu: yeni bir dünya kuruluyor ve Arap ülkeleri de buna göre pozisyon almaya çalışıyorlar. Rusya'yı kızdırmamaya çalışıyorlar. Tarihi bir duruş demesi aynı zamanda Amerika Birleşik Devletleri'nin de artık hegemon bir güç olarak Araplara istediğini her seferinde yaptıramadığı e, anlamına da geliyor.
Hı.
Diğer yandan e, Nida El Vatan gazetesi Lübnan'da e, tamamen Batı yanlısı bir e, yorumda bulunmuş.
Hı hı.
Diyor ki Lübnan'ın duruşu için e, şöyle diyor, e, Batı'yla yan yana e, ve Birleşmiş Milletler e, şartının ihlaline karşı, yani anlaşmalarının ihlaline karşı duruş ve Rusya'nın insan hakları ihlaline karşı bir duruştur e, Lübnan'ın yaptığı. Diğer yandan e, Suriye El Vatan gazetesinde e, bir e, şey var, yorum var. Bu yeni değişen dünyada artık tarafsızlık yok. Yani herkes bir şekilde tarafını e, belli edecek. Bu bir zorunluluk. E, dolayısıyla e, Bu Arap ülkelerinin bir şekilde işte Batı'nın hani şeyinde yer almamaları yeni dönemle ilgili olarak başka bir yöne doğru şey yapacakları, gidebilecekleri yönünde bir değerlendirme bu.
İşaret.
Yani evet, seçecekler yani. Bunu da zaten şöyle Batı'nın yanında yer almayarak aslında seçmiş oldular anlamında yazmış yazar. Diğer yandan tabii şöyle bir ifadesi de var. Türkiye, Suudi Arabistan ve Birleşik Arap Emirlikleri de Ukrayna'dan sonra dünyanın eskisi gibi olmayacağını görüp aynı yönde hareket ediyorlar. Yani şu andaki tavrı aslında bir tarafsızlık olarak değil, aslında işte Batı'ya karşı e, biz artık sizinle e, her konuda hemfikir değiliz ya da sizin emriniz altında değiliz e, tavrı olarak görüyor yazar.
Yani Suriye El Vatan'da mıydı abi bu şey?
E,
Türkiye ve Suudi Arabistan'ı sayan analiz.
evet, evet, evet. El Vatan gazetesi, evet.
Hı hı. Evet.
Ee, devamında şöyle bir şey var. Lübnan Ennahar gazetesinde e, önemli Arap ülkeleri ve İsrail'in tavrı Amerika Birleşik Devletleri'nin hatalarından kaynaklanıyor diye bir yorum var. Yani aslında bütün bu yukarıdaki yorumları, yani Lübnan'daki e, Nida El Vatan hariç e, bu yorumları olum, e, aynı paralelde bir yorum bu. Yani e, şu anda işte İsrail bile e, tamamen işte ben e, Amerika'nın yanındayım, Rusya'ya karşıyım gibi bir tavır içerisinde değilse bu da Amerika'nın son dönemde yapmış olduğu hatalardan kaynaklanıyor diyor e, El Nahar gazetesi Lübnan. El Kuds El Arabi gazetesi Londra merkezli. E, şöyle diyor: Arap duruşu tarafsız olmalı. Arapların çıkarları da diğerleri gibi, diğer herhangi bir ülke gibi. Bu savaş çıkar ve nüfus savaşı ve Arapları onun ya da bunun yanında yer almaktan alıkoyuyor. Buradaki görüşse Arapların, yani Arap ülkelerinin tamamen tarafsız olmaları gerektiğini, gerektiğini e, savunan bir e, yorum. Diğer taraftan Rai Leon gazetesi, Arap dünyası e, bir şekilde de ya da iki şekilde de etkilenecek diyor. Yani şöyle bir görüşü var. Amerika'nın bütün Arap dünyasındaki hegemonyası e, Rusya e, kazanırsa zayıflayacak ve diğer taraftan her durumda İsrail endişeleniyor ama Araplar kendilerini emin hissetmiyorlar. Yani burada aslında bir tedirginliğin de söz konusu olduğunu, gelecekte e, ortaya çıkacak bir pozisyonun e, kendilerini ne şekilde etkileyecekleri konusunda Arapların da tam olarak bir e, şey içerisinde, evet, kendilerini emin hissetmediklerini e, yorumlamış burada.
Endişeleri var.
E, diğer yandan yine El Nahar gazetesinde şöyle bir e, şey var, e, yorum var. Arap ülkeleri Amerika'nın müttefiki ancak zaman içinde bu çeşitlendirildi. Yani Rusya'yı kastediyor, Çin'i kastediyor. Ee, burada e, şey var, artık eskisi gibi o yetmişli yıllardaki işte seksenli yıllardaki gibi tamamen Amerikan e, şemsiyesi altında e, güdümünde bir e, Arap dünyası söz konusu değil.
Güdümünde bir şey yok Arap dünyası.
Son aktaracağım gazete El Arabi El Cedid gazetesi. O da şöyle bir e, yorumda bulunmuş.
Bu Arapların e, kendi davalarını küresel olana e, katabilme, bunu anlatabilme fırsatıdır. Yani Filistin davasını kastediyor. Bugüne kadar işte Arapların Filistin meselesiyle ilgili olarak Batı'ya, e, dünyaya kendilerini anlatamadığı, dolayısıyla yeterince yankı bulmadığı e, düşüncesinde ve devamında da işte herkes Ukrayna için mesela bu kadar hassasiyet gösterirken şimdi Arap ülkelerinde e, ülkelerinin de gördünüz mü işte bizim Filistinliler de burada aynı şeyi yaşıyor argümanıyla bunu bütün dünyaya e, anlatabileceğini e, savunuyor El Arabi El Cedid gazetesi. Şimdi Hı hı. Arap basınından e, toparladıklarım bu şekilde. Hı hı. Yani genel olarak gördüğümüz zaman işte Arap ülkelerinden net bir tavır, tavrın olmadığını görüyoruz. Yani Suriye tamamen destekledi, Lübnan e, net bir biçimde kınadı. Hı hı. Ama bunların dışındaki e, ülkelere baktığımız zaman bir taraftan e, artık bir Rusya gerçeğini e, göz ardı edemediklerini e, görüyoruz. Hı. Yani diğer taraftan da bu meselenin aslında sadece işte Rusya'nın Ukrayna'ya bir müdahalesi meselesi olarak değil, küresel çapta bir e, mücadele olduğu, yeni bir dünyanın doğmakta olduğu ve yeni doğmakta olan bu dünyayla Batı arasında bir e, çekişmenin olduğunu e, Arap ülkeleri düşünmeye başladılar ve gelecekle ilgili olarak da Hı hı. pozisyon almak istiyorlar ama bu pozisyon e, doğrudan Rusya'nın yanında değil, e, Amerika Birleşik Devletleri'nin zaten önceki pozisyonları öyle olduğu için oradan da ölçülü bir biçimde e, uzaklaşma e, şeyi var. Elbette bu, bu şey, evet, yani böyle bir e, eğilim var ama elbette bu şey değil.
Eğilimi var.
Yani e, bir kere bu bahsedilen, tarif edilen kutuplaşmanın net bir biçimde ortaya çıkması gerekiyor. Birincisi, ikincisi e, bu hani büyük bir gemiyi idare etmeye benzer. Yani çok böyle bir virajı çok yavaş ve geniş almaları gerekiyor. Muhtemelen de e, şey yapacaklardır.
Hassas davranıyorlar.
Yani önümüzdeki dönemde bu meselenin nereye doğru gideceğini bir şekilde e, ölçecekler, görecekler ve ona göre tavır alacaklar.
E, son iki dakikam kaldı ama bunu da e, sormam lazım. Şimdi bu yabancı savaşçı meselesini e, Ukrayna e, Devlet Başkanı Zelenski sık sık söylüyor. on beş bin dedi, yirmi bin dedi en son. Savaşçı geliyor dedi. Şimdi bu böyle bir cümle edince tabii akla e, Suriye, Libya ve Orta Doğu'nun çeşitli bölgelerindeki paralı unsurlar, savaşçı unsurlar geliyor. Ee, Suriye'deki Amerikan ve Rus kuvvetlerinin dip dibe konumu bir taraftan başka bir gerilim kaynağı olabilir mi e, sorusu akla geliyor.
Evet.
Endişelere ilişkin e, neler söyleme e, gerekir ya da nasıl hassasiyetler var? E, bununla da tamamlamış olalım.
Yani şöyle bir şey var, Amerikalılarla Ruslar e, Suriye'de e, bir mekanizma oluşturmuş durumdalar kendi aralarında, ya herhangi bir şekilde karşılaşmamak için. Hatta aynı mekanizma şu anda Ukrayna'da da çalışıyor. Yani her ne kadar işte birbirlerine yaptırım e, uyguluyorlarsa da e, bu e, şey e, uygulanıyor. Yani bu mekanizma e, çalışıyor. E, ben Suriye'de e, hala böyle bir şeye vakit olduğunu düşünüyorum doğrusu. Yani şu anda hemen e, böyle bir durum olmaz ama ileride eğer e, Ukrayna meselesi e, çok daha e, çatallanır ve başka bir yerlere giderse elbette Suriye'yi de bu işin içine katmak e, gerekecek. Çünkü e, ikisinin de evet gerçekten e, bir yan yana durdukları bir cephe orası.
Hı hı. E, bu yabancı savaşçı meselesine ilişkin herhangi bir şey var mı? Son olarak da onu sormuş olayım.
Yok, doğrusu onunla ilgili bir şey görmedim ama daha önceden hani gördüğüm bir takım şeyler var.
Hı hı. Hı hı.
Ee, yani şöyle bir şey, e, yani Arap basınında ama bunu e, Rusya'nın bazı açıklamaları şeklinde aktardıklarını gördüm. O da işte e, İdlib bölgesinde bazılarının işte e, eğitilerek hani e, Ukrayna'ya götürüldükleri bu e, cihatçıların böyle haberler var.
Hı hı. Hı hı.
Onun dışında e, şu ana kadar doğrusu özel bir haber görmedim.
Ee, çok teşekkür ediyorum e, Musa abi.
Ben teşekkür ederim.
E, çok e, tek tek ülkeleri e, bize aktardın, e, araştırdın. Çok sağ ol, iyi çalışmalar diliyorum.
<laughs> Kolay gelsin, kolay gelsin. İyi yayınlar.
İyi müzik, doğru haber, C R I Türk.